Evet, şimdi projemizin en keskin kısmındayız. Karakterler kısmında. Ee, Buradaki menümüz yaklaşık on altı tane karakterimiz, değişik emosyonel ifadelerimiz ve birçok farklı efektle birlikte karakterlerimizin çeşitlerini göstereceğiz. Örneğin dokuzuncu karakterimizi açıp farklı frame'ler üzerinde bir ön izlemesini gerçekleştirelim. Şimdi bir bayan üzerinde farklı giysiler, gene aynı şekilde farklı ekipmanlarımızla birlikte numaralandırılmış efektlerimiz var. Örneğin saçlarımızdan baksak, hayır, çeşitlerimize bakalım. Evet, şimdi kontrollerimiz nasıl yapıldığını önce bir tekrar edelim. Efektler kısmına geldiğimiz zaman burada birçok ifadeyi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Burada ürünlerimizin üstünde yer alan numaralar aynı şekilde efektler kısmında girilen hanelerdeki sayı değerlerinin karşılığı oluyor. Örneğin bayan saç değerini burada beşten dörde çevirelim. dörde çevirdiğimizde otomatikman karakterimizin üstündeki ifadeler değişiyor.